15 Ocak 1978'de, Amerika Birleşik Devletleri'nin Connecticut eyaletinin yaklaşık 7000 nüfuslu küçük Putnam kasabasında Nicholas adında bir çocuk yaşıyordu. Donald adında bir ağabeyi vardı. Çocuklar küçükken tüm aile, önceki ikamet yerinden arabayla 40 dakika uzaklıktaki komşu ve daha büyük bir şehir olan Norwich'e taşındı. Hikayemizin kahramanı da burada büyüdü. Evinden çok uzakta olmayan bir okula gidiyordu, iyi bir futbol oyuncusuydu ve eğitim kurumunun takımının bir üyesiydi. Genç adam 1996 yılında okuldan mezun oldu ve inşaat sektöründe çalışmaya başladı. Nicholas çatı ustasıydı ve müteahhit olarak çalışarak müşteri tabanını geliştirdi. Büyük babası balıkçıydı ve tekne inşa ediyordu, babası inşaat işindeydi ve erkek kardeşi de müteahhit oldu. Aslında hepsi birkaç kuşaktır benzer faaliyetlerde bulunuyordu. Ekim 1996'da Nicholas'ın erkek kardeşi evlendi. Bu süre zarfında Nicholas kendi ailesini kurmayı da arzuluyordu. Lise son sınıfta birlikte okuduğu Keti adında bir kızla ciddi bir romantik ilişki içindeydi. Nicholas 23 yaşındayken 15 Eylül 2001'de evlendi. Bir yıl sonra bir kız bebekleri ve 3 yıl sonra da ikizleri dünyaya geldi. Bu sırada Nicholas bir kariyer inşa ediyor ve ailesini geçindirmek için elinden geleni yapıyordu. Sadık bir eş ve babaydı, bu yüzden tüm boş zamanlarını sevdiklerine ayırıyordu. Ne yazık ki bu durum genç ailenin dağılmasını önleyemedi. Küçük çocuklarının doğumundan bir süre sonra çift boşandı. Baba çocuklarıyla ilişkilerini sürdürmeye ve kariyer yapmaya devam ederken, eski eşi de çocukların yetiştirilmesiyle ilgileniyordu. Nicholas maddi olarak yardım etmeye devam etti. Nicholas 30 yaşına geldiğinde, iş için erkek kardeşi Florida eyaletine taşındı. Zamanla orada iyi bir iş bulmayı başardı ve bu da küçük erkek kardeşinin de Florida'ya taşınması ve inşaat işine girmesi için harika bir seçenek oldu. Bunun bir aile meselesi haline geleceğini düşünmüştü. Florida daha umut verici bir yer olarak görülüyordu, geniş bir potansiyel müşteri tabanı vardı, inşaat projelerinin sayısı önceki eyaletinkini çok aşıyordu. Nicholas ailesiyle birlikte 2017 yılının başlarında Florida'ya taşınmaya karar verdi. Eski eşi Connecticut'ta kalıp çocuklara baktı ve anlaştıkları gibi ona para gönderdi. Eylül 2017'de, saatte 285 kilometreye varan maksimum rüzgar hızıyla 5. kategoride şiddetli bir kasırga olan Irma kasırgası, hikayemizin kahramanının o sırada yaşadığı ve çalıştığı Fort Lauderdale'e geliyordu. Kıyı mahallelerini vurarak binlerce evi yıktı.
O gelmeden önce bile olağanüstü hal ilan edildi. Yaklaşık 7 milyon şehir sakini tahliye edilmek zorunda kaldı. Bu süre zarfında Nicholas, planlandığı gibi, kasırganın saldırısına karşı binaları hazırlamakla meşguldü ve daha sonra enkazın kaldırılmasına yardım etmesi gerekiyordu. Elbette bu bir ücret karşılığındaydı. Adam asla çıkarcı ya da tüccar değildi, yardım etmeyi asla reddetmedi ama asıl işi buydu. Evleri güvende tutmak için alınan önlemlerden biri olarak, bu malzemede bir kıtlık yaşandı. İnsanlar mülklerini korumak için büyük kuyruklar oluşturdu. İşte böyle bir kuyrukta Pamela adında bir kadın Nicholas adındaki inşaatçıyı fark etti. Yanına yaklaşıp malzeme sıkıntısından bahsetti ve sadece bir kapıyı çakabildiği için yardım istedi. Hikayenin kahramanı yeni tanıdığının telefon numarasını aldı ve aynı akşam onun evine gitti. Elde etmek için mücadele ettiği 7 kontrplak tabakası getirdi. Bypassing Glass, tipik Florida genişliğinden biraz farklı olan yoğun nüfuslu bir bölge olan Fort Lauderdale'in banliyölerinde bir apartman kompleksinde yaşıyordu. En yakın plaja oldukça uzun bir yol vardı. Ancak yakınlarda birçok nehir, göl ve sulak alana sahip ünlü Everglades Ulusal Parkı vardı. Bildiğiniz gibi burası timsahlarla dolu, ancak bu durum Milli Parkı her gün ziyaret eden turistleri caydırmıyor. Nicholas konuttan tasarruf etmek için banliyöye taşınmıştı, çünkü şehirde konut çok pahalıydı. Adam, isimleri Eric ve kız arkadaşı Isabella olan iki komşusuyla birlikte 3 yatak odalı bir ev kiralamıştı. Eyalette oldukça popüler olan bir dubleks eve yerleştiler. Birbirinden bağımsız odaları ve bahçeleri, ayrı girişleri, hatta iki farklı adresleri vardı. Daha önce Eric bu evi kendisi kiralamış ve kira ödemişti. Ancak son yıllarda maliyet önemli ölçüde artmıştı ve adam, ücretlerin bir kısmını üstlenebilecek ve halen duvarın üzerinde yaşayabilecek bir alt kiracı bulmaya karar verdi. Temmuz 2016'da davet ettiği ilk kişi Isabella'ydı. Kadın 1979 doğumlu bir Brezilya vatandaşıydı. Anlatılan olaylar sırasında 38 yaşındaydı. Isabella çocuklarıyla birlikte Sao Paulo'da yaşıyordu, boşanmıştı ve Brezilya Hava Yolları'nda uçuş görevlisi olarak çalışıyordu. Isabella 2010 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne göç ettikten sonra Amerikalı bir adamla evlendi ve bu evlilik sayesinde 2016 yılına kadar çocuklarıyla birlikte yaşadı. Isabella yeşil kart almayı başarmıştı. Kocasından ayrıldığı yıl Eric Robinson ile çıkmaya başladı. Eric 1971 yılında Estora'da doğdu.
Anlatılan olaylar sırasında 46 yaşındaydı. Adam hiç evlenmemişti ve çocuğu yoktu. Çiftin romantik bir ilişkisi vardı ama oldukça karmaşıktı. İlişkileri bitiyor ve sonra tekrar başlıyordu. Eric ve Isabella, Nicholas taşınmadan kısa bir süre önce, Haziran 2017'de ayrıldı. Nicholas çifte evlerine taşındıktan hemen sonra tanışmış ve dubleks dairelerine taşınmadan önce yaklaşık 6 ay boyunca onlarla arkadaş olmuştu. Robinson'un eski sevgilisine göre, ayrılıkların ve kavgaların ana nedeni adamın davranışlarıydı. Eric'in sanki tek bir kişide birleşmiş iki farklı kişiliği vardı, o zaman arkadaş canlısıydı, sonra ise aniden agresifleşti. Fiziksel şiddete eğilimi olduğu fark edilmediği doğruydu. Öyle ya da böyle Nicholas dubleks eve taşındı. Ev arkadaşlarının ilk başlarda harika bir dostluk ilişkisi vardı, ancak sadece birkaç ay sonra ilk sorunlar başladı. Bu dönemde Eric yasadışı madde bulundurmakla suçlandı. Görünüşe göre yasadışı maddeleri kötüye kullanması garip davranışlarının nedeni olabilirdi. Eric 23 Ağustos 2017'de hapse girdi. Bu süre zarfında sevgilisi Isabella'dan henüz ayrılmamıştı ve Nicholas zaten onların evinde yaşıyordu. Kili, evin ana kiracısının ne zaman döneceğini bilmiyordu, bu da gerçek bir tahliye ve evsizlik riski yaşatıyordu. Bundan kaçınmak için her ikisi de kendilerini işe vermişti. Nicholas aktif olarak evleri yaklaşan kasırgalardan korumaya çalışıyordu ve Isabella da iş bulma sorunları nedeniyle ona yardım ediyordu. Her gün siparişler yağarken Nicholas'ın yardıma ihtiyacı vardı ve kadın, projelerden sonra temizlik işlerine yardım eden ve alet sağlayan bir destekçi oldu. Isabella ve Nicholas birlikte çok zaman geçirdiler ve aralarında bir sempati oluştu. 3 Eylül gibi erken bir tarihte, evlenme ve çocuk sahibi olma sözü vererek aşk yeminleri ettiler. Daha sonra parmaklarını batırdılar ve kanla imza attılar. Aşıklar yoğun duygular içindeydi. Ancak ilişkilerinde her şey yolunda gitmiyordu. 22 Eylül'de çift büyük bir kavga etti ve kadın geceyi bir otelde geçirmeye gitti. Nicholas'ın kavga nedeniyle yaralandığı için eve polis çağırdığı ortaya çıktı. Daha sonra Nicholas ölü bulundu. Isabella Xanax ve alkolün etkisiyle öfkeye kapıldı ve adamın işinde kullandığı arabası da dahil olmak üzere evdeki birçok şeyi mahvetti. Isabella o kadar yetersiz davranmıştı ki, kendi hayatından endişe ediyordu.
Bu durum aynı senaryoda bir cinayete yol açmış olabilir miydi? Isabella ilaçlarını almış ve sonrasında saldırganlık göstermiş olabilir miydi? Dedektifler kadının eski kocasına ulaştılar. Nicholas'ın Brezilyalı kadını, mülküne verdiği zararı onarmaması halinde ülkesine sınır dışı edilmekle tehdit ettiği gerçeği de dahil olmak üzere değerli bilgiler verdi. Isabella için Amerika Birleşik Devletleri'nde kalabilmek çok önemliydi. Bu yüzden bu kadar şiddetli tepki vermiş olabilirdi ve bu da saldırı için bir neden olabilirdi. Şüphelinin üzerinde kara bulutlar toplanmaya başlamıştı. Sabah, müfettişler olaya karışan herkesin yakın çevresiyle temasa geçmeye başladı. Önemli tanıklar arasında, pencereleri dubleksin avlusuna bakan bir komşu da vardı. Eric'in cinayet gecesi arabasıyla eve geldiğini ve daha sonra bahçe aletleri ve çöp torbaları alıp arkadaşının arabasıyla evden ayrıldığını görmüştü. Bu süre zarfında, adı Mary'de olan başka bir kızla kalıyordu. Ayrıca trajedinin yaşandığı gece Eric'in bir telefon aldığını ve hemen evden ayrıldığını söyledi. Sabah 5 civarında geri döndü ve kıza herhangi bir açıklama yapmadan tekrar yola çıktı. Yeni sevgilisi, üzerinde onu cinayette ilişkilendirebilecek herhangi bir şüpheli leke fark etmemişti. Bir adam 11 Ekim'de karakola çağrıldı. Bu kez dedektiflerin elinde Isabella'nın cinayete karıştığına dair gerçek kanıtlar vardı. Müfettişler kamera görüntülerini kontrol ettiklerinde, sevgilisinin cesedini kendi başına kaldırdığı ortaya çıktı. Şüpheli korkmuş ya da tedirgin değildi, aksine, her şeyi sakin ve metodik bir şekilde yaptı. Kimse ona ne yapması gerektiğini söylemedi. Gerçekten de o gece Eric'le buluşmuştu ama çok arkadaşça davranmıştı. Dahası, kimse cep telefonunu ya da acil ev onarımı veya cesetten kurtulmak için gerekli eşyaları almamıştı, o bunları kendi başına satın almıştı. Bunun üzerine Isabella tekrar yalan söylemeye başladı ve suçun ayrıntılarını anlattı. Şimdi Eric'in kendisini öldürmek ve çocukları Brezilya'ya sınır dışı etmekle tehdit ettiğini iddia ediyordu. Bu yüzden ona karşı bu kadar dostça davranmak ve şüphe uyandırmamak için onun talimatlarını sessizce yerine getirmek zorunda kalmıştı. Anlattıkları makul ölçüde tutarlıydı ama inandırıcı değildi. Aynı zamanda, dedektifler Eric'i suçsuz görmek için acele etmiyorlardı, Eric'in şiddet içeren bir sabıka kaydı vardı. Polis onu 2001 yılında fark etmişti. Suçlamaların çoğu madde bulundurmak ve dağıtmakla ilgiliydi. Bununla birlikte, Ağustos 2016'da işlenen Isabella'nın ağır şekilde dövülmesi olayı da vardı.
Bir de Haziran 2017'deki boğulma olayı vardı, aynı yıl madde bulundurmaktan hapse girmişti. Eric'in komşularının çoğu, adamın tehlikeli ve saldırgan görünmesi nedeniyle onunla iletişim kurmamaya çalıştıklarını bildirdi. Isabella'nın bir sonraki sorgusu 14 Ekim'de yapıldı. Polis adamın üzerinde kadının DNA'sının izlerini buldu. Soruşturmaya göre Eric, Isabella'nın yatağının üzerinde asılı duran, aşıkların kanıyla imzalanmış anlaşmayı okudu. Bundan sonra kıskançlık yüzünden arkadaşını katletmeye karar verdi, çünkü onu güçlü bir şekilde sevmeye devam etti ve sevgilisi, en azından cesetten ve evdeki katliam izlerinden kurtulma aşamasında bunu yapmasına yardımcı oldu. Şüphelilerden hiçbiri suçunu kabul etmedi. Eric gözaltında tutuldu ve Isabella kısa bir gözaltı süresinden sonra ev hapsinde yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Ardından, Covid üzerindeki kilitlenmelerden bürokratik sürüncemelere kadar karmaşıklıklar ve gecikmeler başladı. Davanın başlamasıyla birlikte 5 yıl boyunca savcılık kapsamlı bir taktik geliştirdi, ancak sanık avukatlarının soruşturma sırasında toplanan büyük miktardaki bilgiyi analiz etmek için zamanları oldu. O arada kurbanın erkek kardeşi, aynı anda birkaç kişiyi tehlikeye atan dubleksin ev sahibine karşı çeşitli davalar açarak adaleti sağlamak için her türlü çaba ve gayreti gösteriyordu. Kardeşi, Eric'in çeşitli sabıka kayıtlarını kontrol etmediğini ve bunun da cinayete yol açtığını öğrendi. Ancak ev sahibinin Eric'in komşuları olduğundan haberi yoktu. Sonunda tüm davalar reddedildi. Bu gecikme savcıların Eric'in sahte sosyal medya hesabını keşfetmeleri için yeterli oldu. Arkadaşının cinayetini tartışmak için kullanmış ve daha sonra sayfa silinmişti. Bununla birlikte, yazışmalar ele geçirildi ve dosyada çok önemli kanıtlar haline geldi. Isabella savcılıkla bir anlaşma yaptı ve hafif bir ceza karşılığında daha hafif bir suçu kabul etti. Kadın, suçlu erkek arkadaşına karşı ifade vermek zorunda kaldı. Tüm bu gecikmelerin ardından Eric'in duruşması, 10 Nisan 2023 tarihinde başladı. Savcılığa göre, Nicholas'ın öldürülmesinden sorumlu tek kişi oydu, Isabella cinayetin suç ortağı değildi, ancak izlerden kurtulmaya aktif olarak yardımcı oldu, bu da eyalet yasalarına göre bir suçtu. Hatta Brezilyalı kadın, ifadesinde çok sayıda değişiklik yapmasına rağmen dosyanın ana tanığı haline geldi. Duruşma güçlü bir şekilde devam ediyordu, jüri savcılığın tarafında gibi görünüyordu. Ancak ayın 17'sinde yargıç dosyanın yasal standartları karşılamadığına karar verdi ve duruşmayı iptal etti.
Birkaç jüri üyesinin dava dosyasına erişimi olduğu ortaya çıktı. Neyse ki bu kez uzun süre beklemek zorunda kalmadı, bir hafta sonra jüri değiştirildi ve duruşma yeniden başladı. Isabella, eski erkek arkadaşının Nicholas'ı kör bir cisim ve bıçak kullanarak öldürdüğünü iddia etti. Yaralarının doğası saldırganlık ve öfke ile tutarlıydı ve bu da Eric'in önceden planlanmış cinayetten şüphelenmesine temel oluşturdu. Avukat, Isabella'nın garip davrandığını vurguladı, o gün polisi aramadı ve ya Nicholas boğulurken ona yardım etmeye çalışmadı. Kanıtlar, Eric'in cinayet gecesi evlerinin avlusunda yaptığı garip manipülasyonları kendi gözleriyle gören komşuların ve tanıdıkların ifadeleri de dahil olmak üzere en önemli argümanlardan biriydi. Sadece arabasını kullanmakla kalmamış, onlara yaklaşmıştı. Uzaklaştırma emri çıkarılmış olmasına rağmen, suçlu GPS ile takip edilememesi için cep telefonunu bile evde bırakmıştı. Yine de adaletten kaçmayı başaramadı. O arada Eric cinayet gecesi dubleks eve gitmek için kız arkadaşı Merida'nın arabasını kullandı. Bunu da aynı nedenle yapmıştı, arabası GPS donanımlıydı ve takip edilebiliyordu. Merida'nın eski bir model olduğu ve coğrafi konum modülü ile donatılmadığı ortaya çıktı. Görünüşe göre bu, polisin işini zorlaştırmak için yapılmıştı ama işe yaramadı. Aslında soruşturma bu suç olayının pek çok çirkin yönünü ortaya çıkarmıştı. Isabella'nın kendi davranışları çok garipti, katliamın kanıtlarından kurtulmaya hevesli görünüyordu, katille çok arkadaşça davranıyordu, hatta cinayetten hemen sonra, kelimenin tam anlamıyla dubleksin yan odasında ilişkiye girdiler. Isabella ise uysallığını yüksek dozda Xanax ilacı almış olmasına bağlıyordu. Reçeteli ilaç onu sakinleştirmek için yazılmıştı ve trajediden sonraki ilk birkaç gün içinde büyük miktarlarda tüketti. Anlatılan hikayeler göz önüne alındığında, savcıya göre suçun nedeni basit bir kıskançlıktı. Isabella, Eric hapse girmeden önce onunla olan ilişkisinin sona erdiğini iddia etse de, suçlunun kendisi halen bir çift olduklarına inanıyordu. Eric serbest bırakıldıktan sonra, Nicholas ve Isabella dışarıdayken eve geldi. Kanla imzalanmış anlaşmayı gördüğünde çok öfkelendi. Eric hemen eski kız arkadaşını aldatmakla ve ihanetle suçladı. Bu dönemde bir saldırı planladı ve daha sonra bunu sadece bir insanın yapabileceği soğukkanlı ve acımasız bir şekilde gerçekleştirdi. Çift uyurken saldırdı ve Nicholas'ı ilk yumrukla cezalandırdı. Sevgilisi kan sıçramış duvarları boyarken ve her şeyi temizleyiciyle ovarken Eric de kanıtlardan kurtulmaya çalıştı. Ve kanlı yatağı yırttı, üzerinde Nicholas'ın kanı olan kumaş parçalarını kesti.
Daha sonra, tüm olası kanıtlar farklı yerlere atıldı, cinayet silahı ve diğer birkaç şey bir çöplükte son buldu, ceset sarıldı ve bir çöp kutusuna atıldı, yatağın parçaları ve daha kanlı yatak takımları şehrin başka bir yerine götürüldü ve bir çöp kutusuna atıldı. Her şeyden kurtulacak zamanı yoktu. Eric aynı zamanda Isabella'ya mesaj atıyor, sahte bir hesap kullanarak talimatlar veriyordu. Isabella'nın davranışlarından, onun için en önemli şeyin Amerikan vatandaşlığı olduğu anlaşılıyordu. Eric'in hapse atılmasından sadece 10 gün sonra, kadınla evleneceğine dair bir sözleşme imzalandı. Suçlunun kendisi de daha önce Isabella'ya bir düğün sözü vermişti, ancak evlenmek için zamanı yoktu. Arkadaşını düzelttikten sonra Isabella onunla hemen evlenmek hakkında konuştu. Kiminle evleneceği gerçekten umurunda değildi, önemli olan her ne pahasına olursa olsun Amerika Birleşik Devletleri'nde kalmaktı. Yargıç sonunda 51 yaşındaki Eric'in ikinci derece cinayetten suçlu olduğuna karar verdi. Eric şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi. Isabella katile yardım etmekten suçunu kabul etti, tehditleri ve zorlamaları hafifletici nedenler olarak dikkate alındı. Sadece ertelenmiş bir ceza aldı ve 2026'ya kadar gözetim altında olacak. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.